Abim, bir sıkıntımız var.
Ne sıkıntısı Salih?
Soykanlar eve gelmedi.
Yani takip cihazı yerleştirmiştiniz arabalara.
Takmıştık ama sadece adamların araçlarına. Birlikte değillermiş.
Bir hafta be! Bir hafta! Bir hafta yasımızı tuttuk. Bir beceremediniz. Gelin. O cihazı taktığınız araçları sıkıştırın. Aslanın adamlarını alın. Gerekirse öldürün ama öldürmeden önce soykanların yılbaşını nerede kutlayacaklarını öğrenin. Eğer bunu da beceremezseniz gelin bahçede mezarlarınızı kazın.
Emrin olur abi.
Alo. Efendim anacığım. Aldım aldım, en güzellerinden aldım sana vallahi. 5 dakikaya yanındayım inşallah. Aldım kız, tombola da aldım, oynayacağız be. Tamam hadi beraberiz bu akşam. Hadi öpüyorum.
Çok doğru tespit.
Arkadaşlar. Müsaade ederseniz böyle kısa bir şey söylemek istiyorum size. Hazır daha yemeğin başındayken. Birine teşekkür etmek istiyorum. Size teşekkür etmek istiyorum. Evlatlarının yanında olmayı tercih ettiğin için. Bizim annemiz olduğunu tekrar hatırlattığın için sana teşekkür ederim. Senin için ufak bir hediyem var.
Aslan çok güzel bu. Çok teşekkür ederim oğlum.
Şimdi bunun anlamı ne biliyor musun? Bak. Bu yoncanın her yaprağı senin evlatlarından birini temsil ediyor. Buna baktıkça hep bizi hatırlarsın.
Teşekkür ederim oğlum.
Çok çok yakıştı Hülya Hanım.
Hadi bakalım.
Göz göze.
Konuş lan! Konuş, nerede soykanlar?
Sen onu sor. Bilirsin.
Aslan Soykan iti değil misin sen? Hangi deliğe girdiler söyle.
Tamam söyleyeceğim. Yaklaş sesim çık. Arkandakine.
Senin ben.
Konuş lan. Konuş. Küfür etme. Küfür etme. Hepinize göstereceğim.
Bak. Bak burada kim var bak! Hadi şimdi de konuşma. Konuşma da içeri girip ailenden başlayayım ha.
Lan! Lan şerefsizler! Öldünüz lan siz!
Karın da güzelmiş.
Yapma. Sakın. Sakın şerefinizi... İnsan mısınız lan siz?
İnsan olduğumuzu kim söyledi oğlum? Hayvanız biz! Konuş lan! Konuş!
Bak, pamuk gibi kadınmış ya lan. Ha? Şimdi da gitsin mi? Konuşma da gitsin.
Bir seçeneğin var. Ya konuşursun ya da ailen gider.
Son kez soruyorum. Soykanlar nerede?
Hızlı oynayın, yanlış oynayın hadi.
73. Çek çek.
Sana ne lazım ne?
Bana sen lazımsın. Hadi. Sen. Senin olduğun her yer bana var ya cennet.
Hadi hadi.
Evet. Hadi. Bak hele, bak hele, bak hele. Adana.
Seni çok seviyorum avukat. <laughs> Çok.
Ya geçti, çinko mu kaldı Allah aşkına, artık seneye yaparsın ne yapacaksın.
He?
Ya Bakar mısın?
Teşekkür ederim.
Aa Yağmur'a bakın bakın. Neler yapıyorsun gerçekten. Yağmur Bedri'den önce bir daha bir düşün. Ne diyorsun?
Bak o da bizim akrabamız, ayarlarız. Aa, çok güzel hareket ediyorsun.
Oh!
Siz de dans edecek misiniz?
Gelse bile son günüm, koluna alsa ölüm, gözlerimin önünde seninle geçen günüm. Senden sonra kalbimi sevgilere kapattım. Ben seninle o günü bin yıl gibi yaşadım.
Bana bak, bir şey söyleyeceğim. O kadar içirdin içirdin, seninkileri de içtim var ya. Anlatamam sana.
Sana bir şey olmaz aslan kocam benim, hiçbir şey olmaz.
Her şeyi anlatsalar, son arzun nedir diye gelip de bana sorsalar, gözlerimle Bakıp da her şeyi anlasalar.
Efendim?
Can abi bir durum var.
Nedir?
İlyas Koruzade. Soykanların yılbaşı partisi düzenleyeceği mekana baskına gidiyor.
Ne diyorsun oğlum? Ne zaman çıktılar?
Abi ben dışarıdaydım, yeni geldim. Onlar çıkalı epey olmuş.
Kapat, kapat, kapat.
Kulaklarımda çınlıyor beni anlatan sözlerin. Aşkıma hiç dokunma, bırak öylece kalsın.
Aslan.
Gerçek sevgi neymiş?
Yeni yıldan bir şey diledin mi?
Anlasın. Son arzum
Çok iyi bir baba olmak istiyorum.
gelip de bana sorsalar, gözlerime bakıp da
Ve çok iyi bir koca olmak istiyorum.
Sevgilim sen zaten dünyanın en iyi babası olacaksın. Dilek tutmana gerek yok ki.
Bakıp da her şeyi anlasalar.
Açsana lan, açsana.
Gelse bile son günüm, koluna alsa ölüm, gözlerimin önünde seninle geçen günüm. Senden sonra kalbimi.
Geldi mi sayılmıyor.
Ne kadar kaldı kızım?
11 saniye kaldı.
Tamam bekle. Say. 10.
Yaşadım.
8, 7, 6,
5.
Efendim kardeş.
Aslan çıkın oradan hemen. İlyas geliyor.
Ne? Cihan dağ başında mısın sen? Neredesin kardeşim?
Çıkın oradan hemen. İlyas geliyor diyorum. İlyas.
Nedir diye gelip de bana sorsalar, gözlerime bakıp da her şeyi anlasalar. La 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 la.
Yat yere!
Nedir diye gelip de bana sorsalar, gözlerime bakıp.
Anne. Aa. İyi misin anne?
Herkes iyi mi?
Aşağıda kal, aşağıda kal.
Anne babaanne.
İyi misiniz? İyi misiniz?
Gel anneciğim, gel. Gel.
Herkes iyi mi? İyi misiniz? İyi misiniz?
Aslan.
Devin.
Aslan.
Devin. Devin.
Anne.
Devin kalk.
Devin. Devin.
Devin. Devin. Devin.